Her şeyi yerli yerinde bilen Allah, şu kulunu felçli, anadan doğma felçli, sendrom bilmem neli yaratıyor. Görünürde biz bakıyoruz, bunda bir çelişki görüyoruz. Yani bu çocuğun günahı ne? Bu çocuk henüz dünyadan iki nefes almadan hasta yaratıldı. Tedavisi olmaz bir hastalıkla yaratıldı. 30 sene, 40 sene kendisi azap çekerek yaşayacak, anasına babasına sıkıntı, ona bakan devletine sıkıntı, doktorların başına dert, biz böyle görüyoruz. Ama bir de Allah gibi, Adem aleyhisselamdan son insana kadar, bütün insanları şöyle bir bakışta hepsini bir defterde, bir meydanda görebilseydik, o hasta doğan çocuğun araştırma hastanelerinde hangi doktora hangi hastalığın tedavisiyle ilgili ilhamın kaynağı olacağını Allah gibi görebiliyor olsaydık, o hasta doğan çocuğun hizmeti ve bakımı sayesinde o annenin babanın ne büyük ecirler kazandığını, nasıl her gün bir kere hacca gitmiş gelmiş gibi Allah'ın mübarek kulu olarak yaşadıklarını bir görseydik, o zaman her evlenen anne baba adayı bize bir sakat çocuk ya Rabbi diye dua ederlerdi. Biz çok küçük bir gözle, bir sene, 2 sene bilemedin, 30 sene bilemedin, 100 senelik planı izleyebildiğimiz için o da kendi evimden, kendi köyümden görebildiğim kadar ne olup bittiğini anlamadığımızdan bu çocuk sanki yanlış bir planlama eseri böyle yaratılmış gibi, meleklerin dezenfektesinden geçmeden kaza ile böyle yaratılmış gibi zannediyoruz. Allah ise fi kitabin mübin, apaçık bir kitapta biz bunu yazmıştık diyor. Sen şu arızalı, bu sakat çocuk diyorsun, bu çocuk şu kadar zamandır gıdasız diyorsun. Allah biliyor böyle olacağını. Neden peki her doğan çocuğu sapasağlam, hemen 2 saat sonra top oynamaya başlayacak gibi yaratmıyor Allah? Neden cılız yaratıyor? Bunu ancak yaratan bilir. Yaratılan, yaratanın sırlarını öğrenemez. Öğrense o da yaratan olacak zaten. Ne hesabı var Allah'ın? Bunda neler olup bitiyor? Bunu sadece kendisi bilir. Rızık da böyle, insanla ilgili herhangi bir tutumda da imanımız böyledir.